Lenf bezleri neden şişer ya da neden büyür? Lenf bezlerinin büyümesinin çok çeşitli nedenleri vardır. Ancak sıklıkla en çok lenf nodu büyümesi yapan nedenler viral ya da bakteriyel enfeksiyonlar sonucunda lenf nodlarının iltihaplanmasına bağlıdır. Ya da lenf dokusunun yani lenf nodunun içerisindeki lenf hücrelerinin çoğalmasıyla da lenf nodu büyüyebilir. Bu özellikle lenfoma dediğimiz hastalıklarda sıklıkla gördüğümüz bir durumdur. Üçüncü olarak da kanser nedenli kanser hücrelerinin başka bir organda yer alan kanser hücrelerinin kan ya da lenf yoluyla lenf nodunda birikmesi sonucunda lenf nodları büyüyebilir. Örneğin meme kanserinde kanser hücrelerinin özellikle meme içindeki lenf nodlarına ya da koltuk altındaki lenf nodlarında birikip lenf nodunun büyümesine neden olmaktadır. Bunun dışında yine sistemik bazı hastalıklarda, romatizmal hastalıklarda, lokal enfeksiyonlarda, cilt enfeksiyonlarında ve alerjilerde de lenf nodu büyümesini görmekteyiz. Lenf nodlarında büyüme ağrı yapar mı? Genellikle lenf nodlarındaki büyümeler ağrı yapmaz. Ancak viral ya da bakteriyel nedenli enfeksiyonlara bağlı olan büyümelerde ağrı, sıcaklık artışı ya da hassasiyet görülebilir. Lenf nodu şişmesi ya da büyümesi ne kadar sürede geçer? Lenf nodunun büyümesinin nedeni ya da kaynağına bağlı olarak değişmektedir. Lenf nodu viral ya da bakteriyel bir enfeksiyon sonucunda büyüdüyse gerekli klinik tedavi sonrasında antibiyotik kullanımından yaklaşık bir ya da iki hafta içerisinde küçülmeye başlamaktadır. Ancak nedeni diğer başka nedenlerle büyüyorsa ya da normal durumdan daha zamanla giderek boyutu artıyor ya da diğer bazı şikayetler de ekleniyor ise mutlaka uzman bir doktora görünerek tedavi ya da tanı alması gerekmektedir. Lenf nodu şişmesi ya da büyümesinin tanısı nasıl konur? Öncelikle anamnez dediğimiz bir öykü, doktor tarafından bir öykü alınması, sonrasında fizik ya da elle muayene edilmesi ve şüpheli görülmesi durumunda ultrasonografi ile basit bir görüntüleme yöntemi ile görüntülenmesi ile tanı konulmaktadır. Eğer şüpheli bir büyümeden söz konusu ise ince iğne ya da trukat biyopsi ile patolojik tanısı elde edilir.